Motto Futbol YouTube ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Vanspor, Sakaryaspor maç öncesi değerlendirmelerinde bulunacağız. Çok değerli konuklarımız var. Van'ın güzide gazetecilerinden Rıdvan Can ve Sakarya'nın duayen isimlerinden gazete camiasının yakından tanıdığı isim Raif Ugan var. Öncelikle hoş geldiniz abilerim. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Rıdvan abi sen de iyisin.
Hoş bulduk Ahmet Hocam, e, Raif Hocam iyi akşamlar, hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Takımınız hakkındaki düşünceleri de aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Evet Rıdvan abi, ev sahibi olarak sizden başlamak istiyorum. Vanspor on yedi puanla sekizinci sırada Hakan Kutlu'yla yoluna devam ediyor. Geçtiğimiz hafta ligin son sırasındaki takım Adana Demirspor'u dört iki yendiler. Önünde Sakaryaspor mücadelesi var. Biraz Vanspor cephesinden bilgileri alabilir miyiz?
Hocam öncelikle ben iyi akşamlar diliyorum. Gebze'de yaşanan e, olaydan dolayı da e, e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaralılara da Allah şifalar versin. Umarım Türkiye bir daha böyle e, acı haberlerle e, gündeme gelmez. E, ben de bir Van'da, Vanlı olarak yaş, tabii Sakarya'da yaşamış bu depremi, bu enkazları, biz, biz de bunu yakından bilen insanlardanız. Rabbim şifalar versin. İnşallah bir daha yaşamayız diyorum. Ee, öncelikle geçmiş olsun. Ee, ben Sakarya'dan değerli meslektaşıma Raif abime burada saygılarımı iletiyorum. Ee,
Merhaba, saygı bizden, sağ olun.
hafta sonu gerçekten Türk futbolunun iki köklü kulübünün e, mücadelesine şahitlik edeceğiz. Gerçekten Sakaryaspor e, rüştünü ispatlamış. E, hem şehir itibarı olarak hem taraftar olarak hem e, kulüp olarak e, Türkiye'nin güzide kulüplerinden biridir. Bizler de burada Sakarya'yı misafir edeceğiz. En güzel şekilde ağırlayacağımızdan şüpheniz olmasın. Burada tabii iki kulübün e, baktığımız zaman ligdeki e, puan durumlarına sekiz ve dokuzuncu sıraları paylaşan takımlar. on yedi puanla sıralanan, e, on bir haftada iki, iki takım on bir puan, pardon on yedi puanla sıralanıyorlar. Zor bir mücadele olacak. Van'ı da zor bir mücadele bekliyor. İki takım da geçen haftayı galibiyetle kapattı. Kupada da iki takım da tur atladı. Sakarya'da Van'a moralli geliyor. Van'da moralli. Ee, tabii bizim bir avantajımız saha ve seyirci avantajını çok iyi kullanmamız gerekiyor. Zor bir doksan dakika bizleri bekliyor diyebilirim hocam.
Peki giriş cümleleri için Van camiasından Rıdvan Can'a teşekkürlerimi iletiyorum. Evet Raif abi, Sakaryaspor üç maçtır galip, bir ivme kazandı. Vanspor deplasmanında da nasıl bir Sakaryaspor bekliyoruz?
E, öncelikle Gebze'de yaşanan e, acı olayda e, en son öğrendiğim kadarıyla hayatını kaybeden vatandaşlarımız da var. Bazılarını çıkarmaya çalışıyorlar. Anne babayı bildiğim kadarıyla çıkarmaya çalışıyorlardı. E, Allah rahmet eylesin. İnşallah diğerleri de e, sağ salim kurtulur. E, şunu söyleyeyim arkadaşa da merhabalar diyeyim. Van benim çok sevdiğim e, tüm Türkiye'nin her illerinde olduğu gibi illerden birisidir. Çünkü Van'la aslında biraz e, deprem acısını Sakarya yaşadı, Van yaşadı. Ben birkaç kez Sakaryaspor maçına Van'a gitmiştim gerçekten. Doğu'nun bütün insanların olduğu gibi çok misafirperver bir şehir. E, keyifli bir mücadele olacak. Aslında e, bir laf vardır, ben onu çok severim. Bazen şehirler takımları itekler, bazen takımlar şehirleri itekler. Aslında biz Sakaryaspor olarak yaşadığımız takımın şehri iteklemesi anlamında bir durum oluyor. Eskiden bu daha tersi olurdu. Genelde hep şey denirdi. Şehir işte e, takımı itekler. Tam tersi oluyor. Üç hafta e, çok ciddi kaoslarla uğraşan, yönetim problemleri yaşayan, maddi sorunlar yaşayan, olağanüstü kongre kararı alan, kimsenin e, aday olmak istemediği başkanlığa, e, birçok sorunla yüz yüze bir takım. E, bence bir onur ve gurur mücadelesi yaptı Sakaryaspor futbolcular ve bu üç haftada e, dokuz puanla kapatıp e, çok iyi miyiz? E, hayır değil. Yani hala eksiklerimiz var. Hala zaman zaman oyuna ağırlığını koyabilen bir takımız. Bireysel birkaç ismin özellikle iyi gününde olması ve e, formda olmasıyla oyunda biraz dengeyi kurmaya çalışan bir takımız. Ama tabii moralli bir takımız. Yani dokuz puan öyle ya da böyle bu kaos ortamında futbolculara bir güven getirdi. E, özellikle Kakuta gibi ya da kalecimiz Szymanski gibi e, isimlerin zaman zaman işte buna katılan da diğer isimlerin de e, koordineli şekilde çalışmasıyla ne zaman ne yapacağı kesilmeyen bir takım Sakaryaspor. Yani e, Van da e, iyi bir futbol ortaya koyuyor. Geçtiğimiz hafta Adana bir maçını da seyretmiştim. E, onlar da iyi bir takım. Onların da hedefleri var. E, zor bir maç olacak. E, işin aslında ben çok keyifli bir e, futbol mücadelesi olacağını düşünüyorum açıkçası.
Peki abi, teşekkür ediyorum. Yine bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Katıl üyesi üyelerine özel maçın skorunu doğru tahmin eden izleyicilerimiz takımın atkısını kazanma şansı elde ediyor. Sizler de skor tahminlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet Rıdvan abi, Hakan Kutlu savunma anlayışıyla, üçlü savunma anlayışıyla bu ligde adından söz ettiren bir teknik direktör. Gerek Erzurumspor'la gerek Vanspor'la. Yine bu oyun anlayışına devam edecek mi Sakaryaspor? Hücum hattına nasıl bir önlem alacak?
Ee, hocam şöyle söyleyebiliriz. Zaten Hakan Hoca'nın e, oyun felsefesini, oyun sistemini hemen hemen Türkiye çözdü. Rakipler de çözdü. Tabii savunma ağırlıklı bir e, takım önceliği savunmayı garanti almak, sağlama almak. Hani futbolda e, atamıyorsan yemeyeceksin felsefesini bizler gerçekten yaklaşık on bir haftalık periyotta burada Hakan Hoca'yla daha çok e, görmüş olduk. Daha önceki yıllarda, önceki sezonlarda çalışmış olduğumuz hocalarımızın e, dönemsel olarak tabii ki çok değerli hocalar geldi gitti. Vanspor e, biliyorsunuz yani üçüncü lig, ikinci lig ve birinci lige e, gelene kadar bayağı bir hoca değişti. Her hocanın kendine göre bir oyun, oyun sistemi var, oyun kurgusu var ve e, kimi hücuma yönelik, kimi orta sahayı kalabalık tutup, kimi savunma ağırlıklı ama Hakan Hoca'yı siz de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz artık. E, savunma e, garanti diyor. Garanti alayımsa gol yemeyeyim diyor. Bu hücumlarda da biliyorsunuz Cedric'le uzun toplarla, kenar toplarla gol arama e, şeyimiz oluyor, uğraşımız. E, hücumsal anlamda biz biraz e, yani üretken bir futbol ortaya koyamadık henüz. Yani orta saha iyi, savunmamız iyi, kalemiz iyi ama hani e, bir de bir eksiğimiz var. Gol yollarında son vuruşlarda biraz daha böyle hani e, acemice pozisyonlar harcıyoruz, gol pozisyonlarına giriyoruz. Yani yani bütün gol yükü şu anda Cedric'e kalmış. Ki Cedric de biliyorsunuz yani Barcelona patentli bir oyuncu. Van'a geldi. Yani goller de atıyor, attırıyor. Güçlü, kuvvetli, fiziği iyi, koşu, koşuları da çok sağlam ama hani biz Cedric'le de nereye kadar gidilir onu da bilemiyoruz. Yani bizim şu anki Vanspor'un en büyük eksikliği gol yollarında yaşadığımız sıkıntılardır. Tabii ki bu e, milli arayla birlikte e, takım Bolu'da bir kamp dönemi geçirdi. Par, pardon, Erzurum'da bir kamp dönemi geçirdi. Erzurum'da hep hücuma yönelik çalışmalar yapıldı. Hemen milli aradan sonraki süreçte Pendik'le sahamızda oynadık. İlk yarı mükemmel bir Vanspor vardı. Her şeyle e, kusursuz bir futbol vardı. Ve skor üstünlüğü de elimize aldık ama yani ikinci yarıda bir düşüş yaşadı. Bir tempo düştü. Yani bu kez e, e, Pendik üstümüze geldi. Savunmamızın o sağlamlığı olmamış olsa belki Van'dan üç puana dönmüş olacaktı Pendik ki kalecimiz de bu arada unutmamak lazım. Çağlar'ın gerçekten son haftalarda müthiş bir yükselen bir performansı var. Yani hani doksan dediğimiz e, doksan dediğimiz kısımdan yani toplar çıkarıyor, oyuna e, hükmediyor. Yani bir stoper görevi yapıyor gibi yani gerçekten güven veriyor. E, bu da savunmamızın sağlamlığı, kalemimizin sağlamlığı, orta sahamızın hani böyle biraz daha e, daha hızlı, daha pas yapan bir takımız ama üretkenlik anlamında tek sıkıntımız şu anda yaşanıyor. O da devre arasına kadar alabildiğimiz kadar puan alıp en azından zirveden kopmadan, üstlerden kopmadan İkinci devrede zaten geçen bizim kulüp başkanımız da bir açıklama yaptı. Yani artık dedi, ben dedi hedefi koydum, Süper Lig diyorum artık diyor. Çünkü ben artık takım oturdu. Ben çünkü hani zor maçlarım gitti. Devre arasına kadar oynayacağım rakiplerim de benim hani e, kıyasladığım zaman alabileceğim maçlar. Bunları göz önünde bulundurarak hedef Süper Lig dedi. Aman olur mu olmaz mı? Yani Van, her Van ve Sakarya gerçekten Süper Lig'i hak eden, yani taraftar kültürü olan, taraftar potansiyeli olan, şehir kültürü olan, futbolu seven iki camia var. Ki camianın da gerçekten Süper Lig'de olması gerekiyor. Biz zaten önceki programlarda da hep, hep dile getirdim. Taraftarı olan kulüplerin Süper Lig'de olması gerekiyor. Gerçekten o taraf, mesela biz burada bir maç oynayacağız Sakarya'la. Taraftarı göreceksiniz. Yani e, futbola susamış bir kitle var Van'da. E, demin o, e, Raif Hocam dedi ya, birkaç maça gelmişim Van'a, Van'ı görmüşüm. Zaten Van'ı biliyor. Biz tekrar bu hafta da misafir etmek isterdim. Ben kendisiyle de burada tanıştım ama İnşallah biz e, maçtan ziyade de ben Ahmet Hocama da e, her zaman da söylüyorum.
İnşallah.
Van'a mutlaka her zaman bekliyoruz sizi hocam. Yani misafir olarak gelin.
Allah razı olsun. Allah biz de Sakarya'ya bekliyoruz her zaman.
Van, e, Van ve Sakarya arasında kesinlikle. Yok, ben Sakarya'da gerçekten Sakarya'nın ben her zaman söylemişimdir hocam. Yeri buralar değil hocam. Yani Van ve Sakarya'nın yeri Süper Lig hocam. Çünkü taraftar potansiyeli var, şehir potansiyeli var. Her, her anlamda iki kulüp de rüştünü ispatlamış kulüpler. Maça gelecek olursak hocam, işte Pendik maçından çıktık. İşte Adana Demir biliyorsunuz genç bir takım, dağılmış gençlerle tecrübesi bir takım ama dört iki aldık ama tabii ki bizim orada ilk yarıda e, iyi bir futbol oynadık. İkinci yarıda belli bölümlerde iyiydik ama Adana'nın gençleri gerçekten e, direncini koruyarak doksan dakika pes etmediler. İki gol buldular. Ya biz artık galibiyete değil de o iki golü nasıl yedik diye konuşuyoruz artık. Yani gündem Van, hani Van, Van Adana'yı yendi, tamam. Yenebilirsin ama hani ikinci yarıdaki futbol ilk yarıdaki futbolun kıyasladığın zaman iki gol neden yersin? Yani o savunma hatasından kaynaklanan bireysel hatalardan. Demin siz çok güzel bir konuya değindiniz. İşte Sakarya'da bireysel futbolcuların öne çıkan performanslarıyla maç alabiliyoruz, puan alabiliyoruz gibi. Van'da da öyle. Mesela Van'da da bir Cedric çıkar veya bir savunmadan biri çıkar, orta sahadan biri çıkar. O anda bir bireysel hatadan biz bir gol bulduk mu çekiliyoruz zaten. Bizim en büyük sıkıntımız geriye çekildiğimiz zaman baskı yememiz oluyor. Biz bunu defalarca basın toplantısında da konuştuk. Hocayla da bireysel anlamda bile yetim. Hocanın oyun sistemi bu. Yani e, savunma ağırlıklı bir e, takım oluşturmuş. Zaten öyle de gidiyor. E, kupa maçında da zaten bizim e, biliyorsunuz Fatsal, Fatsal oynadık. Tam tamamı e, üç zannedersem e, Batuhan, Maniş, E, kalecimiz, bir de bir oyuncumuz daha vardı, Hasan Bilal. Bunların haricinde geri kalan kısmı komple O on dokuz takım, yani altyapı ağırlıklı çıktık maça. E, takım da zaten e, biliyorsunuz Van'da çalışmalarını yürütüyoruz. Sakarya maçı hazırlıklarını sürdürüyoruz. Yani her halükarda zor bir müsabaka. Yani bu Sakarya değil de farklı bir takım olmuş olsaydı çok daha detaylı konuştuk ama Sakarya'yı ben mesela Keçiören maçını izledim gerçekten. Ee, mesela orada bildiğim Sadık var, Salih Dursun var savunma mesela tecrübeli, hani çok iyi yer tutan iki tane çok sağlam adamı var. Kaleci de çok iyi mesela, ben hani onu da söylemek istiyorum. Ya bu maçın hani bu, skor olarak diyeceksiniz ki yani skor olmayabilir, berabere de bitebilir, golsüz de geçebilir. Ama bu maçta her iki takımdan takımdan buradan puanla ayrılırsa e, haklı bir galibiyetle ayrılmış olacak. Ben öyle görüyorum. Çünkü e, zor bir maç olacak ve ama keyifli bir doksan dakika da bizi bekliyor diyebilirim.
Peki, teşekkür ederim Rıdvan abiye. Hafta içi bir paylaşım gördüm. Raif abi de bunu görmüştür muhtemelen. Tatangalar tribün liderlerinden. Doğu'nun incisi Van'da olacağız diyerek bence kardeşlik elini uzatmış olacak Sakaryaspor taraftar grubu.
Kesinlikle, kesinlikle biz de
Özellikle çok dikkat çekti. Doğu'nun incisi benim şahsen hoşuma gitti. Bu Vanların da hoşuna gitmiştir tabii ki. Şimdi Raif abi, maç özelinde konuşacak olursak düşüncelerin nedir bu maç için?
Ee, bir şey hatırlatayım öncelikle. Şimdi Rıdvan kardeşle konuşunca aklıma geldi. Üzüldüm de aslında. Allah rahmet eylesin. Fırat vardı. Sivas e, maçında Sakaryaspor'un e, trafik kazasında e, bak gözlerim doldu. Hatırlıyorum. O çok çok iyi de bir çocuktu. Allah rahmet eylesin. Vanlıydı. E, yani dolayısıyla hep böyle bir ortak ortak anılarımız var.
doğru doğru.
Buradan da Fırat'ı rahmetle e, anıyoruz. Ailesine e, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Yani e, soruna geleceğim de Rıdvan doğru bir şeyi söyledi. Bak Adana Demirspor'un gençlerden kurulu kadrosundan bahsetti. Futbol e, büyük kulüpler haricinde artık bir süre sonra oraya doğru gitmeye başlayacak. Çünkü bu bütçeleri, bu maliyetleri artık e, illerin, Anadolu illerinin, Sakarya'da dahil buna e, çıkarması mümkün olmayacak. Yani her sene elli milyon, altmış milyon, belki bunu Van yapabilir.
Kesinlikle.
Neden Van yapabilir? Şundan dolayı söylüyorum. Yani belki bireysel olarak çok zengin bir iş adamı çıkabilir oradan. Ee, işte ne bileyim ben, böyle kaynaklar bulunabilir. Yani buna e, böyle önemli iş adamları var baktığın zaman. Van'da da var. İşte bazı illerimizde de var. Mesela Sakarya'da e, böyle bir durum da yok. Yani bu Sakarya şehrinden X bir iş adamı e, bu işleri organize edecek, e, düzenleyecek bir durumda değil. Bir süre sonra, yani bunu bir süre sonra hep birlikte göreceğiz. O Adana Demirspor gerçeğiyle e, futbol kulüplerinin birçoğu karşı karşıya kalacak. Konunun dışına çıkmayayım. E, Rıdvan söylediği için aklıma geldim. E, Ona da söylemek. O maçta da iki gol de biraz konsantrasyon kaybı, nasıl maçı aldık diye baktı. E, çok da takılmamak lazım bence. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
E, şimdi Sakaryaspor özellikle defansta bir ivme yakaladı. Yani e, Salih Dursun biliyorsun son derece e, tecrübeli bir e, futbolcu.
Evet.
E, Sadık aslında kötü başladı. E, taraftardan da ciddi tepki aldı. Çok da eleştiriler aldı. Aslında biraz Sakaryaspor'un böyle bir problemi de vardı. Biraz hak ettiğinden e, fazla bir eleştiri yağmuru geldi futbolculara transferlerle ilgili. Son haftalarda Sadık ve e, işte Salih defans hattını gerçekten bir e, sağlam bir şeye e, aldı işin aslına baktığın zaman. Ama mesela forvette sıkıntımız var. İşte sakatlarımız, cezalarımız var. E, Caner'in olmaması öyle ya da böyle bir eksiklik, çok net bu baktığın zaman. Yani Sakaryaspor dediğim gibi bugün biraz Kakuta'nın, ona da inanılmaz saygı duyuyorum. Kaç yaşında adam e, ve maddi sorunları da olmasına rağmen, yani işte peşinatları ödemesinde sorun yaşandı. Son anda adamın işte peşinatlarını yatırdılar ama yani sahada e, işini yapan bir adam. Müthiş saygı duyuyorum. Çok ciddi bir de futbol birikimi var ve ayağına da top yakışıyor. Yani bir oyunun kaderini bir oyuncu değiştirebilir mi? Al işte değiştirebiliyor. Yani diğerleri de ona ayak uydurduğu zaman farklı olabiliyor. Ben de Rıdvan'la aynı e, düşünceliyim. Biraz böyle kısır bir skorun olduğu, biraz ortada geçecek bir mücadele olacak diye düşünüyorum. İşin aslı. E, belki çok böyle pozisyonun olabilir. Yani bizim e, hatlarda da bazen böyle kopukluklar olduğu için bunu söylerken de aklımda da bir acaba yok değil. Çünkü bir anda çok başka bir takım da olabiliyor Sakaryaspor, e, dediğim gibi. Ama ben böyle mücadele gücü yüksek ama böyle çok pozisyonun e, olmayacağı gibi bir e, mücadele maç istiyorum.
Anladım. Teşekkür ederim. Rıdvan abi, Vanspor nasıl bir ilk on bir ile sahaya çıkacak? İlk on bir beklentiniz nedir?
Hocam zaten e, hani şunu söyleyeyim, Vanspor'un hani kadro yapılanması ve alttan atışlı bir kadro e, tercihi yok. Mesela alış, al, alışılmış bir on biri var zaten. Arada bazen işte Mehmet Özcan, bazen Tuore değişikliği oluyor, bazen oluyor, bazen olmuyor. Onun haricinde Çağlar, e, Nebi, Lucas, Erdi, Erdem, Regis, Mehmet Özcan, Tuore, Jefferson, Bekircan, Cedric. Bu bizim son haftalardaki on birimiz. Zaten kazanan takım bozulmuyor biliyorsunuz. Adana'da da aynı, aynı kadro vardı. Yani ben bu kadroda sadece Adana'da e, sol bekte Faruk vardı. E, Erdem yoktu. Bu hafta tabii ki e, Erdem hani oynayacak diye düşünüyorum ama sol ben sol sol kanatta belki bir sol bekte Faruk tekrar oynayabilir düşünüyorum. Oynayamazsa zaten muhtemel kadro bu. Bunun haricinde de zaten bizim ideal e, bir on birimiz yok. Yani sadece e, Bir Toure bazen Faruk Toure değişikliği oluyor. Ben bu hafta on bire Toure'yi ekledim. Ama bakalım dedi, yani hocanın tabii ki hani burada değişikliği olur mu olmaz mı? Tabii ki Sakarya hani demin de konuşmanın başında söyledim. on bir maçta on yedi puan toplamış. beş galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyetle geliyor. Van'da dört galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyetle geliyor. Toplamda iki takımın da peş peşe on yedişer puanı var. Yani Van'da kazanan e, bence karlı çıkacak. Ben öyle düşünüyorum ama ortada geçeceğini de yani yüzde elli ortada ortada bir maç olduğunu düşünüyorum. İki takım da birbirine baskı yapacak, pres yapacak, mücadele e, gücü yüksek bir maç bekliyoruz. Ve keyifli de bir doksan dakika olacağını düşünüyorum ama bu maçta ben hani böyle çok e, gollü geçeceğini düşünmüyorum. İki takım da savunma ağırlıklı, öncelikle e, tedbirli çıkacaklarını diye düşünüyorum. Ama tabii ilk yarıda Vanspor e, taraftarının da desteğiyle, saha avantajıyla ilk yarıda skor avantajını elde edip ikinci yarıda sağlama, kaleyi sağlama alacağını alabilir de yani ilk yarı bizim için çok önemli. Bu tür maçlarda, bu tür rakipler karşısında özellikle evinizde oynuyorsanız ilk yarıda en azından skor avantajını e, elde etmeniz gerekiyor. Yani ben Vanspor'un ilk yarıda eğer e, skor avantajını eline almazsa ikinci yarıda tabii ki bizim e, yani rakiplerin de hani baskı yaptığı son son bölümlerde savunmaya çekildiğimiz zaman çok baskı yiyoruz. Bu da bizim e, her an gol yemebileceğimiz duruma düşüyor. E, o yüzden diyorum yani ilk yarı çok önemli. Yani ilk kırk beşte Vanspor tıpkı Adana'daki gibi ilk kırk beş dakikada ki Pendik maçındaki gibi ama bizim genelde ilk yarıda da skor avantajını elimize aldığımız zamanlar e, maçlarda da puan kaybediyoruz. Sadece şey maçı hariç, Adana maçı hariç. Son baktığım zaman ama en çok beraberlik alan takımlardan biriyiz. Ha, bu maç bizim için dönüm maçı değil. Ligin sonu değil. Ee, daha ilk yarıda takımlar dediğim gibi daha on birinci hafta. Birçok takım demin Raif Hocam da dedi işte Sakarya üçte üç yaptı geldi. Daha yeni yeni takım oluyor. Daha yeni yeni oyun şablonu oturuyor. Van'da bunu biz yedinci hafta sekizinci hafta itibariyle bitirmiş olduk. Zaten bizim e, zor maçlarımız bakın Çorum, Pen, Pendik, e, Erok, Iğdır, Amed.
Evet.
Mesela Amed maçında Van'da müthiş bir top oynadık. Yani özellikle ikinci yarıda biz e, ilk yarısı Amed, ikinci yarısı Van, müthiş bir üç, bir, yani üç gollü bir maç ama harika bir top oynadık. Umarım bu, bu maç da öyle bir maç olur ama hani e, Sakarya'da tabii ki çıkış yapan, son haftaların per, e, performansı yükselen bir takımı. Formda oyuncular var. Hem kupada hem ligde galip gelerek Van'da da morali gelecekler. Bizim de aynen keza. Ha tabii Adana Spor bizim ne kadar hani Sakaryaspor'la kıyasladığın zaman tabii ki gençlerden oluşan tecrübesi bir takım dört ikilik bir galibiyet. Tabii ki her, her e, rakip ne olursa olsun üç puan her zaman moraldir. Özellikle deplasmanda hedef, hedef takımıysanız deplasmanda aldığınız her puan sizin için avantajdır. Sakarya e, maçına e, umuyorum ki moral motivasyonu yüksek bir Vanspor çıkacak.
E, keyifli bir maç olacak. Yani bunu söyleyebilirim hocam.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Raif abi, son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi Sakaryaspor üçte üç yaptı. Bir ivme kazandı. Sakaryaspor için bu maç Vanspor deplasmanı ilk devrenin kaderini belirleyecek bir maç olabilir mi? Çünkü liderle arasında her iki takımın yedi puan, ikinci sıradaki takıma da beş puan. Pendik'te beş puan fark var aralarında. Bu maç ilk yarının kaderini belirleyecek maç olabilir mi?
Yani çok erken e, bu kader belirleme e, sayısı anlamında. Yani biz Van'ı yenebiliriz de, yenilebiliriz de. Yensek de, yenilsek de yani çok böyle anlamlandırmıyorum. Şundan dolayı çok daha hafta var e, bundan sonra oynayacağımız.
Evet.
Ama tabii oradan gelecek puan ya da puanlar e, seni daha da motive eder ama e, dediğim gibi bu ligde herkes herkesi yenebilecek kapasitede. Yani çok güzel söyledi Rıdvan. Şimdi ben e, Amed maçında, Van maçında seyretmiştim maçı. Acayip bir Vanspor vardı. Yani çok iyi futbol mücadele ediyordu ama bir hafta sonra bu başka Vanspor görebiliyorsunuz. Bu Sakaryaspor için de geçerli. Bir bakıyorsun, olan diyorsun bu ne böyle Real Madrid gibi pas yapıyor diyorsun Sakaryaspor ama bir bakıyorsun maç içinde bile çok başka bir e, kötü bir duruma da e, evrilebiliyor. E, dolayısıyla e, birçok sorunun cevabı bence böyle biraz da takımlar ligin devre arasına kadar işte alabildiğimiz puanla alalım, eksiklerimizi, gediklerimizi transferle tamamlayalım havasında. Elbette ki önemli oradan e, bir puanla dönmek ama yani çok mu e, her şeyi değiştirecek durumda? E, bence değil, çok uzun bir yol çünkü bu işin süreci e, çok var daha. Ama Sakaryaspor'un biraz daha bence avantajlı yönü Serhat Hoca ile bir uyum yakaladı. Yani teknik anlamda e, biraz futbolculara güven geldi. Çünkü baktığın zaman yaş ortalaması yüksek ama yani futbolu bilen isimler.
Evet.
Şimdi o kadar böyle bir kaotik ortam içerisinden çıktılar ki biraz artık adam kendi kendini sorgulamaya başladı Sakaryaspor'da. Yani ondan hakikaten ben bu kadar kötü mü diye. Şimdi bahsettiğiniz Sadık'tı, Caner'di ya da diğer işte Burak'tı, birçok isim. Ya bunların hepsi Türk futboluna mal olmuş bilinen adamlar baktığın zaman. Ama sonuçlar kötü geldiği zaman futbolcularda da bir güven kaybı yaşanıyor. Çünkü devamlı eleştiri, devamlı eleştiri. E bir taraftan yönetimsel sorunlarla uğraşıyorsun. İşte para problemi vesaire vesaire. Ama şimdi üç hafta her şey yolunda gidip finans anlamında bir takım şeyleri hafif yoluna sokmaya başladığı zaman e tabii sahaya çıkışı da değişiyor futbolcunun. E, hocayla bir uyum, bir anlaşma var gördüğüm kadarıyla. E, ama daha çok çok hafta var. Çok şey değişiyor yani.
Peki Raif abi, ilk on bir beklentin nedir Sakaryaspor için?
Ben hocanın değiştireceğini düşünmüyorum. Yine aynı kadroyla çıkar. Zaten sakatlar var.
Aynı kadroyla devam.
E, Caner'in e, şeyi devam edecek. Ama hocanın da şöyle bir özelliği var. E, scout ekibine, daha doğrusu yardımcı ekibe her takımı öncesinde izlettiriyor. Yani Serhat Hoca ile ilgili şu eleştiri yapıldı bakıldığı zaman. Yani işte teknik direktör deneyimi yok. İşte yardımcı antrenörü şuydu buydu ama bu şey Burak Hoca ile Kasımpaşa'daki o e, süreci e, gerçekten ona bir takım şeyler de katmış. Şunu çok net söyleyebilirim. Teknik adamlığı tartışabilirsin, onu bunu tartışabilirsin belki ama tecrübe anlamında e, bu scout işini, maç izleme işini iyi yapıyor yardımcılarıyla birlikte. Yani bugün Vanspor, yarın bir başka takım dersine çalışıp çıkıyor sahaya yani.
Hı.
Peki.
Bir şey daha söyleyeyim. Yani futbolla ilgili söyleyeceğim bu. Ama ben şunu seviyorum futbolda. Şimdi Rıdvan'ı ben tanımam etmem. Van'da e, bir gazeteci arkadaşımız. Rıdvan da Raif kim bilmez. Yani bilim, Google'da okumuştur, görmüştür, yazısını okumuştur. Ben Rıdvan'ı okuduğum gibi. Ama futbol bize şunu katmalı. Ben şunu demeliyim bu tanışmalar sonrası. Ya Van'da bir Rıdvan var. Rıdvan da demeli ki, Rıdvan doğru söylüyorum değil mi? Şimdi Rıdvan da demeli ki ya Sakarya, Sak, Sakarya'da bir Raif var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Örnek olarak veriyorum. Ben futbolun böyle güzellikler katmasını seviyorum işin içerisinde. Yoksa yenersin, yenilirsin. Çok önemli değil benim için. doksan dakika sonra e, maç biter benim anlamında. E, en önemlisi de bu olmalı diye düşünüyorum.
Hocam kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben burada defalarca geçmişteki e, Ömer Hocam bilir. Ben geçmişteki programlarda da her zaman dile getirdim. Ya futbol, futbolun en güzel yönü e, tabii ki sahadaki rekabetin dışa yansıması güzel. Yani dış, rekabet taraftar arasında, takım arasında, kulüp arasında güzel bir şey ama kesinlikle e, burada futbolun birleştirici gücü, o kardeşliği bağlarını güçlendirme, şehirler arasındaki o köprüyü köprü.
Aynen.
Bunlar benim için çok önemli hocam. Bakın ben elli bir yaşındayım.
Katılıyorum.
Ben de yani on sekiz yıl futbol oynadım. Futbol geçmişim de var. Ben Sakarya'da geldim bir dönem. Yani orada e, her zaman söylüyorum hocam. Van'da, Van sadece futbolla tabii ki futbol olmasa belki biz burada görüşemeyiz, tanışmayacağız yani. Futbolun işte bu yönü güzel. Bana göre benim için önemli olan sahada ki galibiyet olur, mağlubiyet olur. Beraber futbolun üç neticesi yani keyif versin. Gerçekten puan o kadar önemli. Önemli olan buradaki dostluktur. Ben her zaman ona değer verir, ona önem veririm.
Katılıyorum.
Van, Van'da her zaman hocam, her zaman bir kardeşiniz vardır. Yani ben Van'da uzun yıllar spor yazarlığı yapıyorum.
Allah razı olsun.
Uzun yıllar futbol oynadım. Uzun yıllar gazetecilik yaptım. Halen yapıyorum. Kendi ajansım var. Bunlar hepsi dünyanın geçici şeyler hocam. Önemli olan şu, şu anki tablo. Şu yüz hocam. Şu, şu tablo. Başka da gerisi önemli değil hocam.
Katılıyorum. Kesinlikle haklısın Rıdvan kardeşim.
Çünkü futbolun içinden gelen, futbolun içinden gelen insanlarız. Hepimiz futbol diliyle konuşuyoruz. Hep birbirimizi çok iyi tamamlıyoruz. Her zaman Van'da bir kardeşiniz vardır. Bir telefonunuz, askeriniz, öğrenciniz, ne olursa olsun hocam. Burada her zaman bir kardeşiniz vardır. Bunu da bilin hocam yani.
Sizin de bir kardeşiniz, bir abiniz var Sakarya'da her zaman.
Eyvallah hocam. Ondan hiç şüphem yok.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Çok çok teşekkür ederim değerli düşünceleriniz.
Başarılar dilerim iki takıma da.
Ben de Sakarya'ya başarılar diliyorum.
Son olarak az önce
En güzel şekilde Sakarya'yı, e, taraftar gruplarınızı e, burada en iyi şekilde ağırlayacağımızdan şüpheniz olmasın. Burada önemli olan sonuç, sonuç ne olursa olsun sahada iki takım el ele çıkacak. O eski, çok eskiye gitmeye gerek yok. Bizler her zaman futbolun birleştirici kardeşlik tarafındayız. Umarım keyifli bir maç olur. İzleyenler de keyif alır.
Umarım.
Sakarya da keyif alır. Van da keyif alır. Öyle bir atmosferde güzel bir anıyla bu maçı e, tamamlamış oluruz hocam.
Teşekkür ederim inşallah.
Başarılar diliyorum. Hakikaten kazansın hocam.
Sağ olun. Ben sağ olasın.
son olarak az önce belirttiniz skor düşüncelerinizi ama net bir skor tahmini çok kısa şekilde alabilir miyim? Raif abi önce siz.
E, e, tabii Raif abiye veren misafir takımı olur.
Misafir, evet. Net bir skor bekliyorum.
Ee, Ya ben e, berabere biteceğini düşünüyorum mücadelenin.
Beraberlik.
Hı hı.
Rıdvan abi.
Yani ben Van'den e,
Gollü, gollü beraberlik bekliyorum ama yani.
Gollü beraberlik.
ya ben de tam tam tersine gollü beraberlikten ziyade bir bir bitebilir. O olabilir ama hani böyle Çin'in üstünde bir gol olacağını düşünmüyorum. Çünkü iki takım da temkinli, sağlam sağlam duracak.
Evet.
Temkinli de iki takım da böyle iki takım da bir anda çok böyle skorsuz da acayip yerlere gidebilecek hatalar da yapıyor bak futbolda bak iki
Önceli gol yememe. Aynen yani
Kesinlikle.
takımda da.
iki bir iki bir veya
Yani biz böyle konuşurken bir anda böyle çok acayip goller de olabilir yani.
olabilir hocam. Yani ben mesela Amed Van maçı e, öncesi Diyarbakır'daki arkadaşlarla böyle canlı yayın yaptık Instagram üzerinde. Hocam onlar işte hani dedim ki ya şimdi Ahmet'in kadrosuyla Van'ı kıyasladığı zaman Amed beş gömlek bizden üstün. Bir de yakın taraftarları da geldi. dört yüz beş yüz taraftarı geldi. Hocam muazzam bir atmosfer vardı. Vallahi ilk yarıdaki futbol dedim ki bizi uçuracaklar. Bunlar fark atacaklar bize. Öyle güzel. Hatta programda yani maç öncesi dedim ki ya bu maç dedim iki bir Ahmet'in maçı dedim. Gitti geldi üç tane attık hocam. Yani futbolda böyle enteresan şeyler oluyor.
Olur.
Yani hani futbol ilk yarıda çok da pozisyonları vardı. Atamadılar. Yani futbolda biliyorsun hani atamayana atarlar şeyi Amed Van maçında maalesef izledik onu. Ama Amed iyi takım. Gerçekten kadro yapılanması da iyi. Bu ligde hak eden takım gerçekten her zaman söylüyorum taraftar potansiyeli olan şehir takımlarının üst liglerde olması gerekiyor.
Evet.
Sakarya'da, Van'da, Ahmet'de, Erzurum'da bunların hepsinin gerçekten layık olduğu yerler olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün yayınımızın yavaş yavaş değil sonuna gelmiş olduk artık. Çok keyifli, çok zevkli bir yayın oldu. Bugün Sakarya'nın ve Van'ın değerli gazetecileri Raif Ugan ve Rıdvan Can'la birlikte Vanspor Sakaryaspor maç öncesi değerlendirmelerinde bulunduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize keyifli akşamlar diliyorum. Tekrardan ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.